Likya döneminden kalma ünlü kalıntıları kapsayan 560 kilometrelik Likya yolu yürüyüşüyle ünlü bir sahil şeridinde yer almaktadır Kekova. Tarihçiler Kekova'nın tarih boyunca Karavola, Dolichiste ve Kakava gibi birçok isimle anıldığını söylüyor. Likyalılar M.Ö. 2000'den kalma barışçıl bir şehir devletleri federasyonuydu ve deniz ticareti yapan Simena şehrini de içeriyordu. Milattan sonra 2. yüzyılda Simena bir dizi şiddetli depremle sarsıldı ve dalgaların altına battı. Akdeniz'in berrak sularının sadece birkaç metre altında net bir şekilde görülebilen şehir kalıntılarını bugün hala görmek mümkün. Simena kalıntıları arasında bir tersane, kamu binalarının temelleri, evler ve birkaç amfora bulunmaktadır. Kıyı şeridinin yukarısında başka evler, kendine özgü kemerli çatılarıyla birkaç Likya mezarı ve erken bir kilisenin kalıntıları görülebilmektedir. Sakin sulara inen bir taş merdiven de hala bulunabilir. 1990 yılında Türk hükümeti Kekova Adası ve çevresini özel koruma bölgesi ilan ettiler. Şehir, Andriake, Simena, Teimiussa ve Aparlaya arasındaki eski bir Akdeniz ticaret yolu üzerinde bir ticaret merkeziydi. Kekova Adası'yla anakara arasındaki korunaklı ve korumalı su yolu sayesinde bir denizcilik kültürü gelişti. Arkaik dönemden Bizans dönemine tarihlenen mimari kalıntılar ve çeşitli gemi enkazları Dolichiste'nin geç Holosen'de tektonik aktivite ve yükselen deniz seviyeleri nedeniyle kısmen sular altında kalana kadar birkaç yüzyıl boyunca iskan edildiğini düşündürmektedir. Helenik Yay, Pliny Strabo Hendeği, Fethiye Burdur Fay Zonu, Kıbrıs Yayı ve Afrika Arap Dalma Batma Zonu arasında yer alan yerleşim, önemli depremler, tsunamiler ve dikey yer değiştirmelere neden olmuştur. Etkilenen bölge içinde Aperlae, Teimiussa veya Tristomon, Simena ve Andriake gibi diğer Likya şehirleri de geç Roma'dan erken Bizans dönemine kadar uzanan binalarla kısmen sular altında kalmıştır. Dolichiste'deki su hattının üzerinde kalan kalıntılar, molozlar, rıhtımlar, kayaya oyulmuş ve taştan yapılmış binalar, su kanalları, merdivenler, borular ve lahitlerden oluşurken dalgaların altında çok sayıda temel, kayaya oyulmuş merdivenler, kayaya oyulmuş su, kanallar, pişmiş toprak borular ve bir dizi milattan sonra 5 ila 7. yüzyıl amfora yığınları oluşmuştur.
Dolichiste, milattan sonra 1191'de Philip Augustus ve milattan sonra 1300'de Mario Sanutoda da dahil olmak üzere yüzyıllar boyunca adayı ziyaret ettiği bilinen gezginler tarafından çeşitli hesaplarda bahsedilmiştir. Kekova, tarihin hiçbir döneminde yerleşim yeri olarak kullanılmamıştır. Yakın çevredeki diğer antik kentler gibi kent özelliği taşımıyordu. İnce uzun yapısıyla Kaleköy ve Üç Ağız antik kentlerini dalgalardan koruyan bir mendirek olarak değerlendirilmiştir. Bu nedenle Kekova'nın hemen arkasında bir ölü deniz oluşmuştur. Kekova, kent olarak kullanılmak yerine tersane işlevi üstlenmiştir. Likya döneminde uzun süre denizcilere barınak olarak hizmet veren Kekova, yoğun bir gemi inşa ve onarım üssü olarak kabul ediliyordu. Bir dönem Bizanslılar tarafından askeri üs olarak da kullanılmıştır. Araştırmalar aslında kentin M.S. 7 ila 8. yüzyıllarda kademeli olarak terk edildiğini öne sürüyor. Bu da Bizans döneminden sonra Orta Çağ kalıntılarının olmamasını gösteriyor. Milattan sonra 6. yüzyılda depremler, tektonik hareketler ve veba gibi doğal afetler ve milattan sonra 7. yüzyılda Araplarla Bizanslılar arasındaki çatışmalar bölgeyi korumasız bırakmış ve muhtemelen şehrin terk edilmesiyle sonuçlanmıştır.